Rüya yorumu.
Rüyada intihar etmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir rüyada intihar etmek?
Rüyalarımız.
Birçok anlama gelebilir. Bazı tabirciler iyi güzel bir hayatın başlayacağına, yeniden düzen kurmaya yol açtığına delalet ettiğini söylerler.
Görmüş olduğunuz rüyalar. Rüyada gördüklerinizin hepsinin devamı gelir.
Bazıları ise iyi giden hayatın bozulmasına, düzenin alt üst olmasına ve rüya sahibinin zarar edeceğine ve üzülmesine de tabir ettiğini bildirir.
Rüyalarınız ve siz.
Rüyada intihar etmek, musibetler yaşamaya, belalara bulaşmaya, kaza geçirmeye, kötü insanlarla karşılaşmaya da işaret eder.
Rüya tabiri. Rüya yorumu.
Bu rüyanın hayır getirecek ve elle tutulacak iyi bir tarafı yoktur ne yazık ki.
Rüyalarımız. Görmüş olduğunuz rüyalar.
Rüya sahibi için dert, sıkıntı, üzüntü, kuruntu ve korku anlamına da gelir.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin devamı gelir.
Rüyada intihar etmek, rüya sahibinin korkusundan ve üzüntüsünden günlerce evden dışarı çıkamayacağı günler yaşayacağına yorulur.
Rüyalarınız ve siz. Rüya tabirleri.
Rüyada intihar etmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, hısım akrabaya tavsiye etmeyi, bir de abone olmayı unutmayınız.
Rüya yorumu. Rüyalarımız. Görmüş olduğunuz rüyalar.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin devamı gelir.
Hoşça kalın.